Çıktı o çıktı. İkide bir değişken olmanın aynasını sev. Oku bak nasıl düzeliyorsun. Ben hiçbir şey bilmiyorum ya. Kardeşim bu Risale-i Nur değildir. Bu Risale-i Nur'un külliyatındandır. Zaten öyle yazıyor. Risale-i külliyatındandır. Risale-i Nur canlı, ruhlu, akıllıdır. O insan değil. O burada ifadelenmiş. Risale-i Nur külliyatından. Kitaplıdaki kitap musaftır. Kur'an'ın rafla musafa dönüşmüş hali. Kütüphanemize dönüşmüş hali Kur'an'ın musaftır. Kur'an ise mahluk değil. Bu musaftır. Aynı kanun. Bu Risale-i Nur külliyatındandır. Risale-i Nur külliyatı değildir. Risale-i külliyatı nedir senin?
Sen de uyanınca.
Kim okuyorsa sende uyanandır Risale-i Nur külliyatı senin. Raftaki Risale-i Nur külliyatındandır. Seslendir, külliyat ortaya çıksın. Külliyatından külliyat olsun. Bir oku da ne olur bir dene ya. İlaç vermiyorum sana. Yan tesiri yok. Eğer hakikaten geçmese arkasına gıybeti, üstüne de bedduayı koy ulan lan kandırdın lan beni. Okudum düzelmedi. Okuyacaksın. Abi düzeldim gene kötü oldum. Yemek yedin gene acıkacaksın da kardeşim ya. Kanun ilahi yani. Bir kere